Merhaba arkadaşlar, ben Sabri. agunzagun Gaming'in başka bölümüne hoş geldiniz. Grand Theft Auto San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şehrin en büyük pezevengi olan Jizzy'yi öldürmüştük de bir dakika şimdi, eğer şehrin en büyük pezevengini öldürdüysek pezevenklik bize mi geçiyor? Padişahlık sistemiyle biraz benziyor olabilir yani babadan oğula. Yani neyse şimdi, ama yok babayla oğulla değil yani sonuçta burada öldürdük falan. Ama bize geçiyordur ya. Şehrin en büyük neyse, konumuz bu değil. Şimdi de diğer bir göreve doğru gideceğiz. Arkadaşlar diğer göreve gideceğiz, elbet gideceğiz diğer göreve, ancak ilk önce bir arabaya ihtiyacımız var. Orada polis var, o yüzden şu arkaya gideyim, arkadan bir araba alayım.
Roll out of here now.
İn, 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 in. Adam inmiş ama ben hala in diyorum. Neyse, o da ayrı bir şey. Bu günün ilk videosu olacağı için ben de tabii ki de biraz pazar günü yüklediğim, uzun bir aradan sonra yüklediğim videolardaki problemlerden, yorumlarınızdan falan birkaç şey ettireceğim. Mesela problem olarak gördüğümüz şey ne var? Sesim çok boğuk geliyor mesela. O konuda yapabileceğim bir şey yok. Yani ya sesim boğuk olarak izleyeceksiniz. Ya boktan iyidir. Bok gibi olmasına iyidir. Boğuk gibi olsun da bok gibi olmasın. Ya da hiç olmamasından iyidir yani. Walkthrough'ları hiç de çekemeyebilirdik.
Look where you going.
Yani Fraps'ten kaynaklı bir şey bu. Benim yapabileceğim bir şey yok. Yani başka mikrofon alıp onunla da deneyebilirim elbet. Ancak bir işe yarayacağını pek sanmıyorum. Bir de hala ne yapıyorsun yavaş. Bir de hala GTA San Andreas'ı tam olarak 1280'e 720'de oynayamıyorum. 1280'e 768'de oynuyorum. Ve bu da tam olarak geniş ekran olmuyor. O da benim sinirim bozuyor doğal olarak. Onu da halledeceğiz. Patch kurmamız gerekiyor sanırım. Da işte benim oyunun versiyonu Amerika mı Avrupa mı bilmiyorum. Neyse şimdi görevimize gidelim. Aa tamam, hatırladım.
Hey, Holmes, I'm up here. Go around the back.
Tamam da niye oradasın? Oradasın da niye oradasın yani manyak?
Darling, I've got.
Allah Allah ya, insana sorarlar niye oradasın yani, neden, amaç ne, amaç? Nedir yani?
Hey, man.
Allah Allah.
Nice job getting that phone message.
Hı, ne?
What's up with Jizzy?
Dead.
Öldü.
So what's the plan?
Şehrin en büyük pezevengi benim şu an.
T-Bone security got here real early.
Yani ne yapabilirim?
They got men on the roofs watching over the pier.
İndirelim hepsini. İşte indirelim hepsini. Telefona bakıyor ya. Ya bak bizimkiler orada.
Hey, okay. Yeah, I see you. That was Woozie's boys.
Ben de görüyorum.
They're in place.
He, şuradalar işte.
Look down by the side entrance.
Şuradalar diye elimle de gösteriyorum da işte kimse görmediği için sadece
Shit, they heading up to the roof.
Shit!
gösteriyor oluyorum.
Mino, we're gonna have to take out T-Bone's men on the rooftop before this whole gate blows wide open.
Bunlar da malmış abi. Telefonda bari söyleseydiniz tepede adam var diye. Bizimkilerin mallığı. Yani Allah Allah.
Shit, they walked right into it.
Ya öl be.
One of those Triad boys is down.
Ya tamam, ben de şunları öldürüyorum, dur. Bir de vurabilsem.
Hey, there's still some on the left, CJ. Hey, there's one more Mountain Cloud boy down.
Ya tamam, vuruyorum.
Take him out, CJ.
Ya sus sus, suruyorum vuruyorum vuruyorum lan, sus lan, suruyorum dedim ya,
You're right in the thick of it.
Man, that bussin' was tight.
suruyorum ne oğlum? Suruyorum ne ya, biri bana açıklasın, suruyorum ne de T-Bone geldi ha.
Here comes T-Bone.
Yürüyüşe bak anasını satayım. Silah tutuşa bak.
And here's that snake Ryder. Look at that fool, hanging out with the ballers like they was lifelong pals.
Ana ana Ryder. Ryder'a bak şerefsiz. Ha, bu görevde Ryder'ı öldüreceğiz doğru he.
Something ain't right. Where's Torino?
Toreno yok. Toreno'yu boş ver zaten. Toreno ileride işine yarıyor. Bırak Toreno'yu öldürme zaten. Bu görürsen.
Chopper inbound.
That's gotta be Torino.
He. Ya, ne Toreno'ymuş arkadaşım ya, bu da Toreno da Toreno. Allah Allah ya.
Oh, shit, he'll see the bodies on the rooftops.
It's too late, man. He's tripping out, Holmes.
Allah Allah.
Smoke grenades? So much for a surprise. Come on, we gotta take this fool right now.
Evet, smoke grenades. Hem de big smoke grenades. <laughs> Haha, kelime oyunu nasıl ama. Ay çok iyiyim ya.
Come on, man.
Big smoke grenades. Ay ay ay, sevdim bunu. Ay ay, big smoke grenades. Neyse tamam. <clears throat> Neyse biz oyunumuza dönelim. 40 yılda bir espri yaptım ya. Onun şeyini, havasını falan biraz şeydim, şöyle diplere gitmeden önce.
Bastard.
Vay, adam koşa koşa bana geliyor ya.
Wait up, CJ.
Ya mal, sen nereye gidiyorsun ya? Orada işin ne senin? Mal ya. Vallahi mal. Yemin ederim gerizekalı bu çocuk ya. Ya sen de öl be. Adama bak. Mıy mıy. Ah sen de gel. Ay yoruldu o. Ha, o da öldü. Ne güzel sniper'la <coughs> pardon. Sniper'la adamları tek tek indiriyoruz. Ne güzel.
Şurada. Uuu, headshot. Ay çok iyiyim. Oğlum silahı özürlü gibi tutuyorlar, yemin ederim Serious Sam'deki gibi tutuyor manyaklar. Oha lan, sen nereden çıktın manyak? Dibime kadar gelmiş. Heh, heh, heh. Sık anam, sık anam. Sık ana. Ya ben hiç şey almadım ya. Can yeleği almadım. Bakalım bu görevi bitirebilecek miyim böyle? He, arkadan dolanırım. Yehehe, ay çok akıllıyım ya. Ay lanet olsun, çok akıllıyım. Aa bir dakika. <laughs> Ay çok iyiyim. Ay ay ay. Oha. Hayır iyi değilim, çekil. He, tamam. Şu an iyiyim. Sen öldür. Bakayım. Oha, dibimize kadar geldi.
Not over.
Öl yani bir zahmet. Aa ölmedi. Ölsene. Heh, öldü. Bakın işte bu kadar basit.
Bitches, I see you, Rifa motherfucker.
Yani <laughs> gördüğünüz üzere arkadaşlar, o geçen görevlerde sakladığımız şeyi, bazukayı şimdi kullandık.
Hey, Ryder, shermhead asshole.
<laughs> Görüyorsunuz işte, yaratıcılık ya, lanet
Where you think you going?
Can't stop me.
olsun, çok iyiyim of ya.
He's headed for those boats.
He.
Don't worry about it.
Ha, sen de kaç anasını satayım.
I got this.
Ha bir de el hareketi falan çekiyor ya. Öleceksin oğlum yani. Nereye gitti bu? Atladı mı? Biz de atlarız. Kill Ryder. Evet, görev çok <laughs> yani belli. Kill Ryder bu yani. Bu öldür. Öldür gitsin Ryder yani nedir? Bu kadar uzatılacak bir şey yok. Milletin de botunu çalıyoruz ama neyse getiririz bir ara ya.
Dios mío, my boat.
Pardon. Öldürmem gereken biri var da. Ondan yani. Yoksa şey değil yani. Öyle kişisel bir şey değil. Sadece iş. Just business yani, anlayacağın üzere. Ya ayrıca müzik ne ya? Böyle adam mı öldürülür?
You sold us out, Ryder. You fucked us off.
He, sattın bizi göt.
I'm a motherfucking genius.
Hı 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 hı. Hı, Einstein ne lan o zaman? Einstein ne? Bana onu söyle. Sen dehaysan. Sen bir genius'san Einstein ne? Ayrıca biraz yavaşla oğlum, nasıl öldüreceğim seni? Dur! Tabi böyle boşa mermi atarak bir yere varamayız. Kardeşim bir dur yahu.
Elimi Q'dan çekmeseydim iyiydi. Q'dan çektim ya, ondan oldu hep. Yahu bassana gaza. Evet, botta da artık gaz fren ne var bilmiyorum ama şu malı öldürelim de bir başka bir şey istemiyorum şu an. Ya abi ileri geri yapınca araç yavaşlıyor, sinir oluyorum ona. Ulan o kadar duman çıkmaya başladı sonunda be. Aa, polis. Hiç sallamadı lan. Polisin önünde silah sıkıyorum, hiç salladığı yok. Herhalde polis de sevmiyor. Bilemeyeceğim. Ryder'ı sevmek yani tuhaf. Eazy-e'yi severim de rapçi olanı, buna benzeyen var ya hani, Eazy-e'yi bilirsiniz yani. Biliyorsunuzdur yani. Yani bildiğinizi umuyorum en azından. Onu severim de yani. Ryder'ı sevmem şahsen. Oyunun başından beri göt oğlanı gibi davranıyordu. O yüzden yani sevmem Ryder'ı. Ha sonunda. Ha sonunda alev aldı. Patlar. Evet, patladı da. Aa, telefon. Öldürdüğümü nereden anladılar lan?
What's up, Caesar?
Hey, you okay, Holmes?
He. He, iyiyim iyiyim.
We're watching from the pier with binoculars.
Yeah, thanks.
Oha, nasıl izliyorsunuz lan?
Listen, you guys better clear out. The cops gonna be all over the spot in a minute.
Sure thing, Caesar.
Anasını satayım, orayla alakamız kalmadı bizim be. Oradan 40 metre, ne 40 metresi? Yani bir büyüklük anlamında söyledim artık, çok uzunluk anlamında söyledim, anlayın siz de yani, o kadar uzaklaştık lan, nasıl görüyorsunuz bizi? Ayrıca sen ne yapıyorsun manyak? O ne yapıyor? Polise sataşıyor. Yo, polis de değilmiş o. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Koduğumun manyağı, ne yapıyorsun? Allah Allah ya. Neyse, benim uzun bir yolum var arkadaşlar. Şimdi ben böyle giderken biraz da konuşayım yani. Şu an videoyu durduracağım da. Şimdi arkadaşlar videolardaki ilk önce şu patch kurmayı, patch kurarsam eğer 1280 720'de oynayabiliyormuşum ancak eğer patch'i kuramıyorum ben bir türlü. Bu patch'i kurup da oynayan, lan ne oldu lan? <laughs> Kamera. Neyse, bu patch'i kurup da oynayabilen varsa, daha doğrusu kurabilen varsa bu videonun altına bir yorum atsın. Ben bir türlü kuramadım çünkü.
Halbuki çok basit yani, bir exe dosyasını çalıştırmak da bende bir hata veriyordu. Hatayı hatırlamıyorum şimdi, her neyse. Sesimin boğuk gelme olayını da halletmeye çalışacağım. Ancak ya halledemeyeceğim büyük ihtimal ama halletmeye çalışacağım. Lan yine ne oluyor be? Ya halletmeye çalışacağım onu da. Her neyse arkadaşlar. Orduya gireceğiz lan. Dön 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 dön, orduya giriyorsun manyak. Her neyse arkadaşlar. Oha. Evet, orduya girdik. Orduya girmemeye çalışıyordum. Orduya girdim. Şuraya çekersem. <laughs> Şimdi ben durdurayım arkadaşlar. Büyük bir kovalamacı olacak. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videoyu paylaşabilirsiniz tabii ki de. Başka diyeceğim bir şey var mı? Biliyorum biraz sıkıcı bir bölüm oldu. Ancak ne yapalım? Ryder'ı öldürdük. Geriye Big Smoke kaldı işte. T-Bone'la Ryder'ı öldürdük lan. Hatta T-Bone'u bazukayla öldürdüğümüz için <laughs> pek bir şey yani öldürme hissi, çatışma hissi olmadı da <laughs> Ryder'ı öldürdük. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki walkthrough'a kadar, o da pazar günü oluyor. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.